Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün çok uzunca bir aradan sonra dişe dokunur bir Naruto içeriğiyle karşınızdayım. Aslında kanal yapım gereği sadece One Piece videoları yapmıyorum. Başta ağırlıklı olarak One Piece, daha sonra Naruto ve diğer serilerle ilgili video yapacaktım. Kanal prensibim buydu. Fakat daha sonra gelişen bazı olaylar neticesinde Naruto içeriği yapmak istememiştim. Ama sonra düşündüm ve eğer seri olabilecek bir şey yapmazsam, yani tek içeriklik video yaparsam ortada bir sorun kalmaz dedim ve bu videoyu yapmaya karar verdim. Bunun için bana destek ve video fikrini veren arkadaşlarıma teşekkür ederim. Diğer serilerle ilgili de şunu söyleyeyim. Bir süre haftada bir video yapacağım için gene One Piece ağırlıklı devam ederim. Ama başım biraz rahatlasın, haftada iki videoya çıktığımız zaman bir tanesini One Piece, bir tanesini de diğer serilerle ilgili video olarak yapmayı düşünüyorum. Bugün sizlerle iki şeye bakacağız. Perfect Susanoo nedir, nasıl aktif edilir ve Madara'nın Mangekyo Sharingan özelliği neydi? Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve bu tarz, yani diğer serilerle ilgili videoların da gelmesini istediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Önce bir Perfect Susanoo'ya bakalım. Neden önce buna baktığımızı da dinleyince anlayacaksınız. Seride şu ana kadar kanon olarak, yani Naruto serisinin mangası içinde Perfect Susanoo kullandığını gördüğümüz 4 kişi var. Bunlar Indra, Madara, Sasuke ve Kakashi. Rikudo kuvvetle muhtemel bunu kullanmış olsa da seride geçmediği için kanon kabul edilmez. Itachi ve Shisui de sadece oyunda uyandırdıkları için kanon değiller. Neyse, nasıl uyandırdıklarına veya nasıl aktif ettiklerine bir bakalım. Önce Indra. Perfect Susanoo'sunu hangi noktada uyandırdığını bilmiyoruz. Ama kendisi Rikudo'nun oğluydu ve tam olarak olmasa da Dojutsu güçlerine sahipti. Ama en azından damarlarında doğrudan Rikudo'nun kanı dolaşıyordu. Ek olarak Sasuke'nin uyanmış Susanoo'suna Indra Susanoo'su dendi. Yani kesin olmasa da uyanmış Susanoo'ya Indra da sahip olabilir. İkincisi Madara'ydı. O da Mangekyo Sharingan'ı uyandırdı, Ethernal Mangekyo Sharingan'ı yükseltti ve Perfect Susanoo uyandırdı. Bu arada Rinnegan uyandırışı ile ilgili ve eğer Hashirama Madara'nın yaptığını yapsaydı, yani Madara'nın hücrelerini alsaydı ne olurdu diye bir video daha yapacağım. Ama bu kurgu bir video olmayacak öncekiler gibi, sebepleriyle anlatacağım ne olacağını. Her neyse, üçüncü uyandıransa Sasuke'ydi. O da ölümün eşiğine gelip Rikudo ile buluştu, güçlerini devraldı ve Perfect Susanoo'yu uyandırdı. Ayrıca Sasuke Perfect Susanoo'nun da ötesine geçti. Indra Susanoo'su, yani uyanmış Perfect Susanoo açtı. Sonuncusu da Kakashi'ydi. O da bunu Obito sayesinde yapabildi. Ama peki Obito bunu nasıl yaptı? Bununla ilgili yaygın bir yanılgı Obito'nun özel birisi olduğuyla ilgili olan. Evet, Obito özel ama Perfect Susanoo uyandırmasının sebebi bu değildi. Bildiğiniz gibi öncesinde Juubi Jinchurikisi olmuştu. Yani dolaylı yoldan o da Rikudo'nun gücüyle temas etmişti. Susanoo uyandırmak için bir diğer kural olan iki Mangekyo Sharingan'ı da, yani kendi Mangekyo Sharingan'larını da savaşta elde etmişti. Susanoo'sunu savaşta kullanmama sebebi muhtemelen bunu yapamamasıydı. Büyük bir yorgunluk ve çakra tükenmişliği yaşıyordu çünkü o sıralarda. Ama ölümle yaşam arasında kaldığı noktada tüm gücünü toplayıp Kakashi'ye aktardı, o da Perfect Susanoo açtı.
Yani şu ana kadar gördüğümüz bir istisna dışında hepsi doğrudan veya dolaylı yoldan Rikudo güçlerine dokunduğu için Perfect Susanoo açabilmişti. Bu tek istisna ise Madara'ydı. Şimdi şunu diyenleriniz olabilir. Madara Indra'nın reenkarnesiydi. O yüzden açmış olabilir. Ya da Madara da bu güce dokundu. Hayır arkadaşlar, iki soruya da cevabım hayır. Öncelikle Madara Indra reenkarnesi olduğu için Perfect Susanoo açmış olsaydı bunu Sasuke de yapabilirdi. Şimdi kafanız karışmasın. İkisi de Perfect Susanoo açtı biliyorum. Ama şöyle bir fark var. Sasuke Rikudo güçlerine kavuştu, Rinnegan açtı ancak ondan sonra Perfect Susanoo açabildi. Madara ise Ethernal Mangekyo Sharingan varken, yani daha Hashirama'nın güçlerini ele geçirmeden onunla kavga ederken Perfect Susanoo açabiliyordu. Yani durum Indra reenkarnesi olmak olsaydı Sasuke de Ethernal Mangekyo Sharingan'la birlikte Perfect Susanoo'da açabilirdi. Bununla ilgili yanlış bir bilgi de Sasuke'nin zaten Ethernal Mangekyo Sharingan kullandığı sırada Perfect Susanoo'yu açtığı yönünde. Hayır arkadaşlar, Sasuke Ethernal Mangekyo Sharingan'la versiyon 4 Susanoo açıyor. İkisi arasında gözle görülür birçok fark var ve ikisi arasında devasa bir boyut farkı da var. Buradan ayırt edebilirsiniz. Bu yanlış anlaşılmanın temel sebebi Sasuke'nin Kurama'ya Susanoo zırhı giydirmesi. Bu durumda Madara'nın yaptığıyla aynı görünüme kavuşması. Ama arada iki fark var. Birincisi, Madara'nın zırh giydirdiği Kurama %100 Kurama'ydı ve şu an aralarındaki farkı görüyorsunuz. İkincisi, evet Madara Perfect Susanoo'yu animede kullandı. Ama Hashirama dövüşünde mangada böyle bir sahne yok. Yani bu sahne kanon değil. Ama Madara'nın 5 Kage ile yaptığı dövüşte Perfect Susanoo'yu önceden açmış olduğunu hem bu sözünden anlayabilirsiniz hem de bu sözünden bu haliyle Hashirama'ya karşı dövüşmüş olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü aslında burada diyor ki beni bu halimle sadece Hashirama yenebilir. Eğer ki Madara Hashirama'ya karşı Perfect Susanoo kullanmamış olsaydı Madara'nın bunu söyledikten sonra ki o bile bana karşı bu güce sahipken dövüşmemişti demesi gerekirdi. Yani Susanoo açmak için her iki gözde de aktifleşmiş Mangekyo Sharingan olmalı. Perfect Susanoo açmak için de Rikudo'nun güçlerine bir şekilde dokunmalısınız. Madara Perfect Susanoo açtığı sırada henüz Rikudo'nun güçlerine dokunmamıştı. Ya da Hashirama'nın hücrelerini daha ele geçirememişti. Yani Rinnegan bile uyandırmamıştı. Peki Madara neden bir istisna? İşte bu bizi Madara'nın Mangekyo Sharingan özelliğine götürecek şey. Peki Mangekyo Sharingan özelliği nedir? Önce ona bir bakalım. Mangekyo Sharingan uyandıran birisi birçok özelliği yanında getirir. En önemli ve farklı olarak da her iki gözde de birer tane. Yani toplam iki tane eşsiz özelliğe kavuşur. Önce Shisui'yi ele alalım. Onun Mangekyo Sharingan özelliği Koto Amatsukami'ydi. Koto Amatsukami karşısındaki kişiye isteği dışında ve fark edilmeden istediğiniz bir şeyi yaptırmanıza izin veren bir güçtür. Shisui her iki gözünde de bu yeteneğe sahipti. Itachi ise bir gözünde Amaterasu, diğer gözünde ise Tsukuyomi'ye sahipti.
Amaterasu 7 gün 7 gece boyunca yanan, kullanıcısı dışında hiçbir şekilde söndürülemeyen kara alevlerdir.
つくよみの世界では。
Tsukuyomi ise gerçekliği büküp karşısındaki kişiye gerçek dünyada bir saniye süren ama Tsukuyomi dünyasında kullanıcısının istediği kadar zaman geçirten, tabii ki bunun bir sınırı vardır. Çünkü tekniğin gücü büyüdükçe harcanan çakra miktarı da artıyor. Her ikisi de eşsizdir. Obito'nun Mangekyo Sharingan yeteneği ise iki gözünde de Kamui'ydi. Obito'da bulunan kendisine hedef alan saydamlık kazandıran yakın Kamui. Kakashi'de bulunansa uzak ve istediği bir objeyi istediği gibi ışınlamasına yol açan Kamui'ydi. Sasuke de aslında Itachi'den bilinse de her iki gözünde de Amaterasu'ya sahipti. Şimdi Itachi'nin Sasuke'ye yerleştirdiği ve Obito'ya sıkılan Amaterasu'dan dolayı bazılarımız Sasuke'nin kullandığı Amaterasu'yu Itachi'ye bağlıyor. Ama öyle değil. Itachi onu bir seferlik yapmıştı. Sasuke'nin diğer kullanımları ise kendi Mangekyo Sharingan yeteneğiydi. Yani her iki kardeş de Mangekyo Sharingan özelliği olarak Amaterasu'yu ortak olarak almıştı. Peki Sasuke'nin diğer Mangekyo Sharingan özelliği neydi? Kontrol. Dikkat ettiyseniz Sasuke'nin Amaterasu'su abisininkine hiç benzemiyor. Son derece varyasyonlu ve kuvvetli. Bunun sebebi de Sasuke'nin diğer Mangekyo Sharingan özelliğinin Amaterasu'yu kontrol etme yeteneği olmasıydı. Sasuke abisinin aksine sanki hiçbir sınır olmadan Amaterasu'yu kontrol edebiliyordu. Elbette Itachi de bunu yapabiliyordu. Ama Itachi'nin yapabildiği Amaterasu'nun kendisinin kullanıcısına müsaade ettiği sınırdı. Sasuke'nin diğer gözü ise bu sınırı ortadan kaldırıyordu. O yüzden istediği gibi Kagutsuchi'ler filan sıkabiliyordu. Peki ama Madara'nın Mangekyo Sharingan özelliği neydi? Bu seride hiçbir zaman direkt olarak belirtilmedi. Özellikle yabancı forumlarda bu konuyla ilgili en popüler iddialardan birisi bu özelliğin zamanı yavaşlatma ve geriye sarabilme olduğu. Ama bence bu da değil arkadaşlar. Öncelikle bir virgüllü Sharingan'dan zincirin tepesindeki Rinne Sharingan'a kadar her Sharingan türü zaten belli oranlarda zamanı yavaşlatma özelliği verir. Madara zaten üstün bir Sharingan kullanıcısı olduğundan ve Ethernal Mangekyo Sharingan sahibi olduğundan bu güce fazlasıyla sahipti. Ama zamanı geriye sarma. Bu oyundan dolayı zihinlere oturmuş bir yanlış anımsama. Seride buna işaret edebilecek hiçbir şey geçmiyor. Bu konu yani tüm Sharinganların zamanı yavaşlatma özelliği ve Obito'nun Juubi yani dolaylı olarak Rikudo güçleriyle Perfect Susanoo açtığı konularında bana bir arkadaşım yardımcı oldu. Ben Juubi detayını yani Obito'ya dolaylı olarak Rikudo gücü geldiğini unutmuştum. Sharinganların etrafını yavaşlatma olayını da gene o bana hatırlattı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Onun da bir kanal açma düşüncesi var. Kanalını açtığında zevkle ismini sizlerle paylaşacağım. Neyse konumuza dönelim. Madara'da böyle bir güç olmuş olsaydı yani zamanı geri sarabilseydi Izanagi kullanarak gözünü feda etmezdi.
Tabi varsayımsal olarak olsa bile böyle bir yeteneği varsa bu Izanagi'nin sağlayacağı zamanı geri sarmayla mukayese bile edilemez. Ama sonuç olarak ölümün eşiğine geldiğinde sarılacağı ilk şey Mangekyo Sharingan'ın gücü olurdu. Izanagi değil. Şimdi orada Hashirama'nın vücut parçasını elde etmişti. Bilerek kullanmamış olabilir de diyebilirsiniz. Ama bu da bir riskti. Madara gözünü feda etmeden Hashirama'dan kopardığı parçayla beraber zamanı belli oranda geri sararak kaçabilirdi. Neyse, bu benim düşüncem ama Madara'nın Mangekyo Sharingan özelliği bence Susanoo'ydu. Belki bir gözünde üst düzey Dojutsu kullanımı, diğer gözünde de Perfect Susanoo'yu erkenden açmasını olanak sağlayan bir yetenek vardır, bilmiyorum. Ama her şekilde Perfect Susanoo ile bağlantılı bir yeteneği olduğuna neredeyse eminim. Çünkü Madara her ne kadar yetenekli olsa da normalde yapılamayacak bir şeyi yapıyor. Ethernal Mangekyo Sharingan'la birlikte Perfect Susanoo uyandırıyor. Bakın, eğer Sasuke de Ethernal Mangekyo Sharingan'la birlikte Perfect Susanoo açsaydı bu Madara'yı özel kılmazdı. Ama Madara dışındaki herkes Perfect Susanoo'yu Rikudo güçleriyle tanıştıktan ve ona temas ettikten sonra elde ediyor. Madara ise Ethernal Mangekyo Sharingan açtığı gibi Perfect Susanoo'yu aktif edebilir hale geliyor. Yani Rikudo gücüne dokunmadan Perfect Susanoo açıyor. Bunun da çakra veya yetenekle hiçbir alakası yok. Sasuke yanında kullanabileceği Kurama çakrası varken bile Perfect Susanoo açamıyordu. Onu da geçtim, Edo Itachi sınırsız çakra sahibiyken de Perfect Susanoo açamadı. Yani olayın çakrayla da bir ilgisi yok. Yani bence her şey Madara'nın Mangekyo Sharingan özelliğinin Perfect Susanoo'yu açabilme olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Dediğim gibi diğer serilerden içerikleri dağıtmaya çalışırım. Ayrıca Bleach'le de ilgili video yapmayı düşünüyorum. Kanalın ağırlığı bu şekilde olacak. Öncelikle One Piece, sonra Naruto, daha sonra da Bleach. Diğer serilere de zaman zaman bakarız. Her neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar keyifli günler dilerim.